Merhaba arkadaşlar, DreamGame'den herkese merhabalar. Ben Umut. Bugün sizlerle beraber Pro, Ev- Pro Evolution Soccer iki bin on beş oynuyoruz ama bu şey normal değil veya şey değil.
<laughs> Multiplayer.
Multiplayer oynuyorum. Oynuyor. Nerede şey nerede? Lan. Bir dakika lan. Ha, Modric buradaymış. Ha, ne oluyor diyorum ya. Videoda şey nerede? Benzema burada oynayacak. Ben burada kimi oynatıyordum? Bale oynatıyordum ben. Ne oluyor ya? Ne olmuş acaba? Hah. Stadyum. Maç gece. Kış değil. Yaz gece. Ee, şöyle Old Trafford olsun. Hava durumu güzel. otuz F P S'te oynuyorum. Başlama vuruşu. Evet arkadaşlar, böyle bekliyorsunuz biraz. Ee, PES on beş çıkalı bir ay olma, oldu galiba. Ee, ben de dedim tanıtım videosu çekeyim. Ondan vazgeçtim. Ana lig, ana ligde ben sevmiyorum. Onu, ben de dedim multiplayer çekeyim. Güzel olur dedim, hoş olur dedim. Böyle ama bu büyük ihtimalle haftada bir, iki haftada bir falan gelir. Like atarsanız ve abone olursanız daha fazla video gelir.
Daha fazla video gelir.
Arkada da Mehmet var bu arada. F P S düşüşü yaşadım. on F P S oley.
This famously is known as the Theatre of Dreams.
yirmi F P S'te oynuyorum, yaşasın.
A very warm welcome to Old Trafford.
Grafikler biraz düşük çünkü videoda F P S düşüşleri olmasın diye.
So, here we go then. Real Madrid against Paris Saint-Germain.
Ama gene oluyor.
I'm John Champion and providing match analysis throughout the game, Jim Beglin.
Aa, tamam, düzeldi. altmış F P S'e çıktı.
Hello, John. I'm really looking forward to this one.
Hop.
Let's hope it lives up to all our expectations.
Pardon. Neler yaptım. Hmm. Evet.
Thiago Motta. Matuidi.
Matuidi.
Down the middle it goes.
Best pass ever.
Cristiano Ronaldo's there.
Shoot olmadı.
He's onside.
Hakem adam biçti beni yalnız.
Nicely fed in. Right idea, wrong execution.
And it just goes to show you how effective those...
Ah be.
Toni Kroos has been caught there, definitely a foul.
Evet. Free kick <laughs> ama hiç kullanamam. Aa, sarı kart verdi, güzel.
And there's the first booking of the game already.
Güzel güzel. Kullanamam arkadaşlar, lütfen bir şey demeyin yani.
Not even five minutes in, but the referee's decided that he needs to stamp his authority on the game.
O yüzden
Oh, that really is a case of, of taking one for the team.
Şöyle yapacağım.
They were exposed and vulnerable.
Hadi gol olsun. Gol oldu. Vallahi gol oldu.
Just brilliant!
Oo,
Frikikten mi?
And if that's a sign of things to come, he could
frikikten attım.
Sonunda.
make himself unplayable here.
Frikikten attım.
On some occasions, when star players really mean business, the entertainment value rockets
Cristiano Ronaldo. Best ever.
Umut hatırlıyor musun?
up.
Sana attığım bir gol vardı benim de Cristiano Ronaldo'yla.
Treat that was such a stunning opening.
Aa.
Frikikten.
Abi elli tane gol yiyorsun, sonra ben maçı salıyorum.
He's pulled out a classic, hasn't he?
Gol atıyorsun sonra sen.
He's such a superb striker, he really is.
Ama frikikten de kanka yapacak bir şey yok.
Pulled a great one out of the bag then.
Olmadı. Evet arkadaşlar, maçı çok güzel başladık.
Paris Saint-Germain been caught cold early on.
Bölümün adı belli abi.
<laughs>
<laughs> Frikikten gol. Oh.
C R yedi frikik.
Var ya bir de şey oldu. Üst, üst direğe çarptı.
Hı.
Öyle girdi.
James Rodriguez.
<laughs>
Oo, best ever.
Played through the middle.
Ballısın oğlum sen.
Ronaldo!
Aa, çok ufak dokunabilse. Maç on beş dakika bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim. Aa, video uzun olacak.
No, needed a better ball there.
Uzun olsun diye böyle bir şeye karar verdik. Mehmet de PES on beşi halledebilirse beraber videolar gelir Mehmet'le beraber.
Good tackle. It was deemed both clean and fair. Bale is fouled and he gets his free kick.
Halledebilirsem tabii. O şeyi sileceğim de sonra bir şeyler bir şeyler hiç uğraşasım yok.
Uğraşır inşallah.
Valla uğraşmamın zamanı.
Oha!
Kanka PES on yedi çıktığında uğraşırım.
Silva kırmızı gördü bu arada. Adam oyunu durdurdu.
Ee,
James Rodriguez
Durdur ya işte. Silva kırmızı gördü yani. on kişi kaldı. F P S geri gel F P S. Şey,
made a decent run towards the
ha.
e, bu benim, yani sana demiyorum.
box, but he was thwarted in the end. Well played, that got them out of trouble.
Arkadaşlar bu benim serim olacak. Yani benim serim derken videolar benden gelecek.
Yani sadece Umut çekecek PES on beşi.
Forward in the opening ten minutes of the game to make it one nil.
Ha, evet. Şey bir de Legend of Korra. Güzel bir oyun. İsterseniz Mehmet, isterseniz ben çekebilirim.
Thiago Motta.
İsterseniz Cüneyt çeksin A Q.
Cüneyt.
<laughs> Oynayamaz da.
That's a clever ball from him.
Ha işte oynar oynar.
Pass cut out.
Neden oynayamaz?
Oğlum onu bir günde üçüncü bölümünü geçtim. dört, dört oynamadım ta.
Ben de öyle yaptım lan.
Into space it goes.
<laughs>
Güzel bir oyun.
This goes for
Ee, yok çok zor değil.
Ama zor biraz daha.
Hı, durdurdu bu arada adam. Ben işte anlarsınız. Şurada mesaj bölümü var. Sağ yazdım, cevap vermedi. İngiliz büyük ihtimalle. Ee, Legend of Korra serisini gelsin bence, değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Oyun çok mu uzun çok mu kısa? Bilgimiz de yok.
Sen çek o seriyi. Senin olsun.
Vallahi fark etmez çekerim.
Az kaç gece başladık videoya?
Bilmiyorum.
Sana dakika tut demem bu yüzden işte. Adam
Abi işte ma- maç ne zaman biterse öyle olur işte.
ha işte öyle olacak zaten. Evet arkadaşlar, adam değişiklik yaptı.
making an early change. Not entirely sure as to why making the change, perhaps to bolster the defence.
<laughs> Ama best, e, best ever gol attım cidden.
Well, Scored and he looked pretty hungry, and it's a bit of a mystery as to why the manager's removed him. Maybe he's picked up an injury that we just don't know about yet.
Here's James Rodriguez. Bale!
Gareth Bale'dan bir gol daha. Evet.
iki sıfır mı oldu?
iki sıfır oldu.
Two goals to the good, and they're set
Eleman noob çıktı.
Oğlum benden de noob çıktı herhalde bu adam.
Real Madrid are looking strong on the break.
Bu arada e, normalde Skype açıkken ve Mehmet'le konuşurken aşırı derecede bağlantı kaybı oluyordu.
Winning the ball in midfield is one thing, but it's their clever use of counter-attacking that's the real highlight.
Şu anda hiç uyarı bile vermedi yani.
Now it's two nil.
<laughs>
Well, that goal makes such a difference to the whole dynamic of this game.
Aa, hadi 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 alamadı.
That second goal puts them in control now.
Ya durdurup durma şu maçı ya. İsterseniz beraber de oynayabiliriz arkadaşlar yani.
Toni Kroos. The danger was there. He dealt with it well.
Ben seni yenerim ula derseniz yenersiniz yani, ne yapayım.
Pastore knocks it through to the front line.
<laughs> Yenebilirsiniz.
And they get it away.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo gidiyor. Ronaldo vurur mu?
Ronaldo. Can he now find the finish?
Ronaldo vurdu. Gole bak. Cristiano Ronaldo.
üç sıfır mı?
Lead by three, and that may
üç sıfır.
Dakika kaç?
just about be that.
<laughs> Dakika daha kaç? Ben bu maçı ona kadar yolu var bunun.
He'd love to play against defenders as
Dakika daha yirmi.
Umut bence adam sana
charitable as that every week.
Well, he certainly has a bit of a, a shoot on sight for He was the one player that should have been picked up then.
gol de verebilir yani. İkinci yarı çakmasın da.
It was both careless and
Hani şey yapıyorduk ya.
Ne?
costly from Around City.
İlk yarı benim, ikinci yarı senin.
<laughs>
Adam öyle yapıyor falan. F P S kaybı.
A brace of goal. Tremendous from Ibrahimovic.
Abi oyun kastı. Gol yedim ya.
Wonderful stuff. It's all about quick thinking and even quicker feet.
Şom ağzımı açtım oğlum ben.
Questions as to how he got through.
Rodriguez. Rodriguez ya.
Is there a fight back on the cards?
Dokanır mısın şu topa kontrol edeceğine ya?
That one has just about been dealt with.
Bir daha söyleyeyim. Videoya like gelirse ve abone olursanız videolar daha hızlı ve daha çok video gelir.
The decision is offside.
Nasıl offside ya? Üşüyorum lan. Gitme kahvalar. Çibink çibink.
Thiago Motta.
Çibink çibink.
And that's not getting through. Over the top.
Arkadaşlar bu P E S videoları yani çok fazla konuşmam.
Casillas does all that's asked of him there.
Çünkü ben P E S, P E S oynarken odaklanıyorum. O yüzden çok fazla konuşmaya fırsatım olmuyor.
Matuidi.
Böyle gol olduğunda falan.
No,
Mem
Hatta belki videoyu bittikten sonra durdurmayı bile unutabilirim Umut.
defense alert and picked out the danger.
Ha öyle de olabilir. Ve Mehmet konuşsun ayrıca. Ben konuşamam çünkü.
Ben de konuşuyorum. Benim de işim var. Arada sırada konuşurum işte. Hadi sen oyna.
Evet Ronaldo, ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun Ronaldo? Ronaldo kendine pas verdi.
Ronaldo got the timing all wrong, and the The referee left with an easy decision.
Ronaldo oha. Oha hoca. Penaltı. David Luiz'den David Luiz'e kırmızı kart gelir mi? Merak konusu.
It's a real chance to put them further in front.
Hadi lan. Kırmızı ver. Arkadaşlar penaltıyı atamayacağım.
Can he do it from just twelve yards out?
Çünkü penaltı kullan... Aa, kırmızı yedi David Luiz. Adam sekiz kişi kaldı.
Kaç kişi kaldı?
dokuz pardon, ne sekiz lan.
<laughs> Ne ara sekiz oldu diyecektim.
İki tane en önemli defansı kırmızı yedi adamı. Thiago Silva ile David Luiz.
Oğlum ben en azından sarı kartlardan kırmızı yiyordum.
Yani Mehmet de çok noob ayrıca. Söyleyeyim. Cüneyt bana meydan okudu yenerim diye. İcat yok. Dedi seni dedi yenerim dedi. Ve arkadaşlar penaltıyı atamayacağım. Hiç laf söylemeyin. Çünkü atamıyorum. Ama emin değilim, atabilirim de. Çok gitti. Yapma. Gol olsun.
And a golden opportunity spurned.
Demiştim. Atamayacağım çünkü. PES on beşte iki üç tane penaltı kullandım.
Oh, they won't get a better chance than that. I'm not one of them, but there are people who believe you can get vision in the spot.
Abi atmadım penaltıyı.
Hayır.
Oğlum sana bir şey demiyorum artık. Adam frikten atıyor gidiyor penaltı atamıyor.
Abi ben daha oyunda hiç penaltı kullanmadım ki.
Toni Kroos.
Abi git normal kendini oynarken geliştir o zaman.
The ball being played and did well. Marcelo.
Hatta yardıma, yardıma da gelebilirim bak benden iyi penaltı kullanabilirsin benim yanımda.
Klavyeden oynuyorum ayrıca. <laughs> Ama bir dahaki PES videosu kolla olacak, merak etmeyin.
Oğlum kolla nasıl oynanır hiç anlamıyorum. Ben kolla ı-ı, oynayamam.
thirty minutes on the watch.
Kolla. Asıl klavyeyle PES oynanmaz.
Benzema on the left side.
Hayır asıl kolla.
Oy. Civelakko. Şarkı söyle lan.
Kim?
Sen.
Umut git. Ben şarkı söylersem video batar.
Maç üç bir. üçün biri. Evet.
Marcelo.
Tedavi. Ronaldo tedavi görüyormuş lan. Ama tedavi sona ermiş. Güzel, sakatlanmamış.
Making good progress down the right, but finding himself devoid of options.
<laughs> Keşke sakatlansaydı ya.
Keşke.
Marcelo puts a stop to the attack.
Bu kasmalar videoya yansımıyordur inşallah.
Ronaldo looking to complete a hat-trick.
Oo! Ara pas.
It will be quite an achievement.
Benzema alabilecek mi?
It will, it will be an achievement.
Alamadı.
To be honest, I know I'm supposed to remain impartial, but I hope he goes on to get it too.
Uzaktan olmadı. Ronaldo çevirdi.
He's played well enough to deserve it.
O neydi o Ronaldo? Yuh artık. Kırmızı.
And the referee awards a free kick.
Bakalım.
That will see him go into the referee's notebook.
Aa, sarı verdi. Azıcık daha vuracaktım. Çok az vurdum ya.
So, yet another chance offered by this set piece.
Ya azıcık daha vuracaktım.
It's Ronaldo. Benzema. And that's gone straight to the keeper.
Konuş lan.
Ronaldo is there defending.
Şey arkadaşlar, ayrıca isterseniz bir böyle oyunu genel olarak tanıtım videosu çekebilirim.
Sergio Ramos.
Hatta onu Mehmet çeker, bana ne.
James
Hayır.
<laughs> Tamam.
Rodriguez lifts it over the top. Good through ball.
Aşırttırma golü.
That is simply superb.
Cristiano Ronaldo.
A moment of pure inspiration.
Aşıttırma.
Aşırttırma golü.
He's a crafty so-and-so, isn't he?
Oh, that was great to watch. It had to be an instant decision to lob the ball, and it just paid off perfectly.
Ah.
What a goal.
Ara pas. Geçti.
What a way to conclude.
Aşırttırma ve ikinci gol.
Oh, and he scored!
beş oldu.
Almost unbelievably.
Arama, arama lütfen.
It's an absolute wonder goal.
Aa, bir dakika arkadaşlar. Durdurur musun maçı kardeş?
They're clearly in no mood just to sit on their lead.
Sen durduramıyor musun?
Oh, it takes real skill to execute a lob like that, and when it comes off, it's simply delightful to watch.
Durduruyorum da durmadı maç. Gol yiyeceğim bak şimdi.
What a goal.
Surely they're well and truly out of sight now.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda cevap yazıyorum. Geldim. Tamam. Gene oyuncu değişikliği yaptı lan. Ben fazla oyuncu değişikliği yapmam ayrıca arkadaşlar. Yani neden oyuncu değiştirmiyorsun? Yoruldu, ölüyorlar falan demeyin. Bana ne? Ben çıktığım ilk on bir ile maçı bitiririm. Adam sakatlanmadığı sürece.
It's a throw-in.
Telefona bakıyorum. Aradım.
James Rodriguez
Evet.
looking to exploit the space.
Cristiano Ronaldo defansın arkasına sakmaya çalışıyor.
Ronaldo!
Ronaldo'dan orta ama erken orta. Çok kötü bir orta.
And the cross is cleared. There will be two additional minutes to be added on.
İlk yarının bitmesine son iki dakika ekleniyor. O nasıl bir cümleydi?
Play surges forward.
Cabaye diye biri gidiyor. Sebey. Thiago Motta, Marcelo araya girebilir mi?
Ball goes through.
Oyun kastı.
Aimed at the wing, and it's come through to him.
Düzeldi, kastı.
Thiago Motta.
Adam benim sağıma girince oyun kasıyor. Ceza alanıma girince. James Rodriguez. Rodriguez.
Long ball over the top.
Ara pas. Benzema alabilecek mi?
Space on the flank.
Aldı.
Benzema.
Benzema.
Flag stays down.
Benzema uzaktan vuruyor.
A chance.
Girmiyor.
Almost made it six for the day.
Ee, kornere bıraktı.
He did so well to exploit the space down the middle there.
Akıllıca bir davranış.
That gave him a clean run through on the opposition goal.
Q'ya basıp adamı yanıma çağırıyorum.
Toni Kroos will drive this corner in.
Adam bana koşarak geliyor. Pasımı atıyorum. Sonra oyun kasıyor.
It's been played short.
Ha, bağlantı. Bakın uyarı dediğim buydu yani.
Böyle çıkıyor internet, internetin yavaş falan demiyor.
Maxwell plays it clear.
Yanlış anlamayın.
The referee blows his whistle to signal half-time.
Evet, ilk yarı bitti. Maç beş bir.
At this stage, it's rather one-sided. So the second half kicks off.
İbrahimovic topu bastı, geri çekti ama Kroos acımaz.
Modric.
Modric. Oh, Cabaye diye biri.
Ah, good interception, just what they needed.
Abi bu İbo çok iyi ya.
Bale doesn't seem to mind dropping back and defending like that.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence. I, I think, you know, any good team really, the striker should be the first line of that defence, and, and he's delivering.
Bale defansta.
Camara.
Bu da arkada kendi kendine gülüyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Going forward.
Şizofren.
An important interception. Things were starting to look dangerous.
Ya o nasıl pastı ya, yavaş yavaş. Ya atacağım.
A much needed intervention that was too.
Pasa sokayım.
Moving forwards. Great through ball over the top. Lovely ball through. Goes for a header.
Kafa golü!
And a goal.
James Rodriguez. Maç altı bir.
Riveting, ruthless, relentless.
Maç altı bir sayın seyirciler. Adam oyunu bıraktı.
He got his head on the end of that. It was a well-taken finish.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
Adamın ne yaptığını görmen lazımdı.
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
They have this game in their hands now.
Ha, deneme yapayım dedim.
İlk yarı bitti mi?
Geri bitti.
Bale!
altı oldu hatta.
He got a good hold of that.
Adam var
He knew
Yani.
ya,
very well he could
<laughs>
altıncı golünü attım.
score from that distance.
Santra yaptı.
Not quite this time.
Hı hı.
Topu direkt kendi kalesine attı.
We all know what he can do.
Ama gol olmadı.
He's just a nightmare for any defence.
<laughs>
His movement, his pace, his anticipation, it's on another level.
Şimdi gol atacak büyük ihtimalle kendi kalesine. Evet, yapma bak bunu. Bunu yapma.
It's so hard for any defence to contain.
Gol mü?
Ha tamam, bunu yap. Yok yok. Adam bunu yaptıkça ben gol...
The keeper's got it.
Kaleciyi çıkartıyor da. Dur ben de çıkartacağım.
<laughs>
Ben de istiyorum.
Marquinhos.
Bana o şekilde çok gol attığını hatırlıyorum.
Sen de bana atmıştın.
<laughs> Bir kere. Sen kaç kere attın? Sırf kaleciyle oynadığını hatırlıyorum ben seni.
Oha!
No, an own goal, I don't believe it.
Ya abi yapma işte bunu ya.
Ne oldu?
Adam kendi kalesine gol attı. Sevmiyorum böyle şeyleri.
And to put the ball in your own net like that is
E ne oluyor, sana mı geç sana geçiyor oğlum elinde sonunda yine hane.
Olsun. Ama ben kendim kazanmak istiyorum.
Accidental or not, they've scored a goal.
Zaten kazandım da.
Ya ama adam altı gol attım, ben kazanmak istiyorum. Sanki durum iki iki de.
Some debate here, but in the end, A goal kick is awarded.
Metin ara beni diyor. Yerim senin diyor. <laughs> Ya öyle bir şey demiyor tabii ki de, sadece ara beni diyor.
Camara. And he chooses the option of the back pass.
Ya yapma şunu ya.
Benzema.
Atmayacağım lan gol sana. Sana gol atmayacağım.
Here it is.
Bak orta açtığım yere bak.
Bale. Paris Saint-Germain lucky to get away with it this time.
Arkadaşlar maç iyice çirkinleşiyor. Başka diyecek bir şey yok buna. Maç çirkinleşiyor şu anda.
Oh, another own goal there.
Bir gol de attı kaleciyle kendi kalesine. Maç sekiz bir.
Oh, they'll really be kicking themselves after conceding a goal like that.
Çok hoş.
They've scored, albeit with a it's an own goal.
Abi yapma ya. dokuz bir oldu. Arama Skype'tan.
Kim arıyor?
Evet arkadaşlar. Şey arıyor. Metin arıyor. Bu videonun da sonuna geldik. Adam pes etti bildiğiniz. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi oyunlar.